Herkese merhabalar arkadaşlar. Benden istenen çok güzel bir tarif vardı. Değil mi? Twister arkadaşlar. Twister dondurmadan bahsediyorum. Bir anket yapmıştım. En fazla twister olmasını istediniz. Ben de sizi kırmıyorum. Bomba tarif geliyor. Tabi başta ne yapacağız? Başta bir tadımla başlıyorum. İşte şöyle kabı zaten bu şekilde bir tanesini açmıştım zaten. Şöyle kenara alayım bunu. Çeşit çeşit olanı var. Ben kendime göre uyarlayacağım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Birazdan mantığını da zaten size anlatacağım arkadaşlar. Mesela elmalı olanlar, farklı farklı meyveler var. Blueberry var. Şöyle bir tanesi, özellikle bunu çok seviyorum ben. Şöyle tutuyorum. İç kısmını görüyorsunuz. 3 farklı renkli oluyor. 3 farklı dondurmanın birleşmiş hali diyebiliriz aslında. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Ben de buzluğu açık bıraktım. Badeyi çek istiyorsan bak. <laughs> Orada ne yapıyorsa artık.
Bade
Farklı farklı çalışmalar yapıyor. <laughs>
Bade hazinenin içine düştü orada.
Çok güzel ama ya. Şunu da tadına bakayım. Oo. Arkadaşlar, umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Başta bir malzemeleri göstereyim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Malzemelerimin hepsini ayarladım. Başta sütü kaynatmakla başlıyoruz işe. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 2 litre süt ekliyorum. 1 su bardağı şeker ekliyorum. Ve bunu karıştıra karıştıra toplamda 1 saat 10 dakika boyunca kaynatıyorum. Sürekli söylüyorum, dondurmanın en önemli püf noktası sütün içerisindeki o fazla suyu buharlaştırmak. Ve bunu 1 saat 10 dakika kaynatarak içerisindeki o fazla suyunu alacağız. Tam dondurma kıvamına gelecek. Dediğim gibi 1 saat 10 dakika boyunca ara ara böyle karıştıra karıştıra orta ateşte bunu kaynatıyoruz. Evet, tam tamına 1 saat 10 dakika bekledim. Görüyor musunuz? Tüm neredeyse içerisindeki suyun %80'i buharlaştı diyebiliriz. Tam istediğimiz kıvama geldi. İçerisinde böyle kaymaklar da oluştu arkadaşlar. Bunu şimdi süzgeçten bir geçirelim, böyle saf tertemiz bir sütümüz olsun. Şimdi şöyle bir sürahi aldım çünkü farklı yere aktaracağım arkadaşlar. Onun için böyle rahat bir şekilde aktarabileceğim bir şey olursa daha güzel olur. En mantıklısı sürahi olacaktır. Şöyle süzgeci alıyorum ve üzerine şöyle tatlı tatlı etrafa saça saça olmuyormuş bu. <laughs> Evet. <laughs> Evet, kenarda. Demek ki ağzı küçük olunca olmuyor arkadaşlar. Daha farklı bir kaba aktaralım. Kolay yöntemini buldum. Buradan şöyle kepçeyle alırsın. Ardından böyle tatlı tatlı eklersin. En kontrollü yöntem bu arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Alacağım. Ardından şöyle tatlı tatlı ekleye ekleye alt tarafa süreceğim. Hepsini bu şekilde yapıyorum.
Ben buldum bu arada bu yöntemi.
<laughs>
Buldum dedin ama. <laughs>
Deniz sağ olsun yardımıma hemen yetişti. <laughs> Evet, hepsini boşalttım. Bunu değerlendirecek miyiz? Kesinlikle evet. Sabah kahvaltısında üzerine bal döküp böyle afiyetle çayın yanında tüketebilirsin. Şunu kenara alıyorum. Artık dondurmamızın ana maddesi hazır. Şimdi bunları ayrı bir kaba aktaracağım. Şimdi arkadaşlar kaba aktarmadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Şimdi elimizde şöyle oralet diyoruz aslında biz buna. Aromalı içecek tozları var. Bunlar nerede bulabilirsin? Aktarlarda bulabiliyorsun. Neylisi var? Karadutlusu var, şeftalisi var, karadut. Burada bir tane daha karadut varmış. Kivilisi var, portakallısı var, narlısı var. Bunun çeşit çeşidi var. Ben bunları sadece aldım. Şu renklerini nasıl değiştirdiğini göstereceğim başta. Kenarda dursun, beklesin bizi. Şimdi şöyle kivili olandan tutuyorum. İçerisine ortalama bir yemek kaşığı kadar ekledim ve bunu iyice bir karıştıralım. Görüyor musun? Rengi hem yeşile çaldı hem de kivi lezzetini vermiş oldu burada. Olay işte budur. Bunu kenara alalım. Diğerlerini de göstermek istiyorum. Çok güzel bir rengi oldu bu arada. Karadutlu var. Bunu da ekleyelim. Görüyor musun? Hemen kırmızıya çaldı. Bunun da rengi çok güzel olacak. Şuna bak ya. Çok güzel oldu gerçekten. Bu da tam istediğim renk kıvamında. Renklerini de kontrol etmiş oluyorum. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kenarda bekleyen limonlu da varmış bende. Vişneli de var. Aynı şekilde elmalı da var. Yani ekstra 3 taneden daha varmış. Bunları göstermedim. Şimdi devam ediyorum. Şöyle limonluyu da denemek istiyorum. Limonlu da sarıya çalacaktır tabii. Bunu da şöyle bir karıştıralım. Çok belli değil ama sarıya çaldı. Biraz daha ekleyebilirsin. Şöyle görüyor musun? Hemen sarıya döndürüyor. Ne kadar eklersen rengini o kadar fazla alacaktır. Aromasını da o kadar fazla verecektir. Bu da tamam. Çok fazla belli değil ama şöyle hatta kıyaslayabiliriz. Bu beyaz, bu sarı. Çok fazla belli değil yine. İyice karışmamış diye arkadaşlar. Kenara aldım ama tekrardan şöyle iyice bir karıştırdım. Görüyor musunuz? Sarı rengini aldı diğerine kıyasla. Bu da tamam. Bunu da kenara alalım. Buna da portakallısından ekleyelim. Şöyle deneyelim. Bu da turuncu olacaktır zaten. Bunu da iyice bir karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 4 farklı renk çıkardım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağıma karar vereceğim. Önce bir kaplara boşaltalım. Şöyle kaplarımı aldım. Görüyorsunuz. Şöyle 3 farklı iç kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir renk. Şurada farklı bir renk. Burada farklı bir renk. Yani bu böğürtlenli oluyor zaten. Böğürtlenli, karadutlu. Şu da herhalde limonlu olsa gerek. Üzerinde gözüküyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Yani 3 kap işimi görecek. Şöyle 3 tane kapımı ben zaten ayarladım. Şimdi bunların içerisine boca edeceğim. En fazla şu iç renge fazla gidecek. Yani kalın olması gerekiyor. Onun için şöyle tutuyorum. Bir tanesine fazla ekleyeceğim. Şöyle iyice bir dolduralım. Evet, bu kadar yeterli. Diğerlerine silme geçeceğim. Çünkü şu etrafındakiler görüyorsunuz solucan gibi, yılan gibi diyebiliriz aslında. İnce bir tabaka olacak. Onları şöyle azar azar ekliyorum. Bu kadar yeterli. Diğerini de aynı şekilde şöyle kamerayı biraz yaklaştırayım görün. Oraya da dediğim gibi bir silme geçiyorum. Bu kadar yeterli. Geri kalan kısmını yine buna aktaralım. Böyle kalın olsun. Evet. Olay işte budur. Hepsini aktarmış olduk. Buna karadutlu ekleyeceğim. O iç kısmı karadutlu olsun. Şöyle ortalama bir yemek kaşığı kadar Ekledim ve bunu ne yapıyoruz? Şöyle iyice bir karıştıralım. Bir kıvama gelsin. Homojen kıvama geldikten sonra duracağım zaten. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şu an tam istediğim gibi homojen bir kıvamda. Evet, bu tamam. Bunu bir kenara alalım. Şimdi diğerlerine karar verelim. Evet, burada ufak bir hatam oldu. Hata da denmez aslında. Böyle hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde çıkarabilmek için altına yağlı kağıt ekleyecektim ama sıkıntı yok. Yine dayanamadım arkadaşlar. Geri boşalttım. <laughs> İçerisine yağlı kağıt ekliyorum. Sonradan sıkıntısını yaşamak istemiyorum. İyice bir yer ettiriyorum. Ve içerisine tekrardan şöyle bir aktaralım. Oo, mis gibi oldu. Bunu dediğim gibi kenara alıyorum. Diğerlerinde sıra. Buna da tekrardan şöyle bir aktaralım. Bunu da portakallı yapalım. Kendi isteğimize göre yapacağız arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Yine bir yemek kaşığı kadar ekledim ve bunu iyice bir karıştırıyorum. Homojen kıvama gelene kadar da durmayacağım. Gerçekten mis gibi koktu ya. Çok güzel oldu. Bu da homojen kıvama geldi. Bunu da kenara alıyorum. Bunda da limonluyu kullanmayı düşünüyorum. Hem rengi böyle çok hoşuma gitti, hem de zaten limonu çok sevdiğim için onun için limonlu kullanacağım. Siz hangi aromayı istiyorsanız onu kullanabilirsiniz bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Bunu da karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu da istediğim kıvama geldi. Üçü de hazır artık. Evet, gördüğünüz gibi 3 renkli dondurmam oldu. Böğürtlenli, portakallı ve limonlu. Evet, şimdi hızlıca bunları buzluğa atıyorum. Evet, üçünü de ekledim. Şimdi kapatıyorum. Ve bunlar donana kadar bekleyeceğim. Ortalama zaten bir 3-4 saat içerisinde donacaktır. Evet, bir 4 saat boyunca bekledim. Şöyle bir açıp görmek istiyorum. Şöyle açtım. Görüyor musunuz? Çok güzel donmuşlar. Tam istediğimiz kıvama gelmişler. Tek tek çıkaracağım. Başta iç kısmını çıkaralım, yoksa eriyecek arkadaşlar. Bunu bir dışarı alalım başta. Kıvamı istediğim gibi artık bunu rahatlıkla kabından çıkarabilirim. Görüyor musunuz? Kullanmış olduğumuz yağlı kağıdın faydası. Şu kenarlarından artık açabilirim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dikkatli bir şekilde açıyorum hepsini. Şöyle kabından bir çıkaralım. Kıvamı da çok güzel olmuş. Tam dondurma kıvamında kendini belli ediyor zaten. Mis gibi de koktu bu arada. Ya bunu bu şekilde bile tüketebilirsin aslında. Hiç şekil vermene bile gerek yok aslında ama şeklini vereceğiz arkadaşlar. O kadar uğraşıyorsun abi, sadece bunun için mi falan diyorsan ne yaparsın? Bunu bardaklarsın, tüketebilirsin. Tamamen sana kalmış buradaki olay. Evet, şu son parçayı da bir alıyorum. Şöyle koyuyorum bir yağlı kağıdın üzerine. Şöyle boyut ölçebilmek için bir tane de twister aldım. Şöyle ameliyata giren doktor gibi ne yapıyorsun? Eldivenini takıyorsun. Tabi burada biraz hızlı olmak gerekiyor. Erimesini istemezsin. Çünkü ne yapacağız? Şöyle kendi tahtasına eklemek gerekiyor. Şöyle tutuyorum bunu da. Diğer eldivenlerimi de geçireyim. Steril olmakta fayda var. Sterilden ziyade arkadaşlar hem ele yapışmasın diye rahat bir şekilde çalışmak için. Düz olsun istiyorsan ne yaparsın? Şöyle boylu boyunca kesersin bunu. Daha sonra bunu ne yaparsın? Yersin, değerlendirirsin. Sana kalmış. Bunu kenara alıyorum şimdilik. Şöyle dört tarafından da keseceğim. Bunları kenara alacağım. Ya kıvamı gerçekten tam dondurma kıvamında oldu. Kıvamını tutturduk bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Düz olsun istiyorum dediğim gibi. Şunları bir alalım. Alt kısmını da hızlıca şöyle çeviriyorum. Bunu da kesiyorum. Şöyle kenara alıyorum. Boyut bizim için önemli. Görüyor musunuz? İç kısımda bir kırmızılık var arkadaşlar. Şöyle boyutunu ayarlıyorum.
Boylu boyunca keseceğim bunu. Aynen gördüğünüz gibi tam bu kadar benim için ideal. Bundan arkadaşlar düzgün şekilde bunları da değerlendirebilirsin ama bundan düzgün şekilde şöyle tam 2'den bölecek olursak, hatta bundan 3 tane bile çıkar. Yani 3, 6 diyebiliriz. 6 tane twister yapabilirsin ama ben bir tanesiyle başlayacağım. Sonra tutturabilirsek, tarifimiz tutarsa devamını getireceğim. Başta bir tane yapmakla başlıyorum işe. Şöyle tutuyorum, içindeki kalınlığı da kontrol ediyorum. Ne kadar? Şöyle bununla ölçeyim. Tam şu kadar. Yani tam şuraya denk geliyor. Gözümde işaretini aldım. Tam bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir keselim boylu boyunca. Olay işte budur. Dediğim gibi bundan biraz daha çıkarabilirsin. Yani iki tane daha çıkarırsın. Bunu kenara alayım şimdilik tabii. Birinci olay tamam. İkinci olay bunu nereye kadar ekleyeceğimiz. Şu kadarlık bir boşluk var. Hızlıca alıyorum. Erimeden hızlı bir şekilde şu tarafından, orta kısımdan tutuyorsun. İç kısmına doğru şöyle bir yol alıyorsun. Burada dikkatli olmakta fayda var. Parçalansın istemezsin. Yavaş yavaş hareket etmek lazım. Şeklinin bozulmasını da istemiyorum. Belli bir zaman sonra kendiliğinden akıp gidecektir zaten. Olay işte budur. Evet, çok da şeklini bozmadan ufak tefek düzeltmeler kendin yapabilirsin şöyle. Bunu hızlıca ne yapıyorsun onu da göstereyim. Biraz şeklini de düzelttikten sonra el yordamıyla şöyle eriyeceği için bunu hızlı bir şekilde tekrardan buzluğa atıyorsun. Evet, boyutu tam istediğim gibi ve hızlıca buzluğa atıyorum bunu. Evet, bunu hızlıca şöyle kenara koyarken diğer arkadaşını alıyorum. Şimdi sende sıra diyorum. Bunu da aynı şekilde şöyle bir çıkaralım kendi kabından. Şöyle çıkarıyorum. Bunu da kenarlarından bir sıyıralım arkadaşlar. Bunu çok uzatmayalım, göstermeyeyim bunu. Bunu da aynı şekilde çıkardım. İnceliği görüyor musunuz? Bu incelikte kesmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu fabrikasyon olduğu için tabii ki birebir aynısını yapmak, böyle tam böyle düzgün şekilde yapmak biraz zor olacaktır ama yaklaşmaya çalışacağız. Böyle ince ince kesiyorum. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Bu belki düzgün değil ama diğerlerini daha düzgün yapmaya çalışacağım. Şöyle ne kadar ince o kadar iyi o şekli yakalayabilmek için. Hızlı olmakta fayda var. Erimesini istemiyorum. Onun için kaç tane çıkarabiliyorsun? Bunları birleştirebilirim arkadaşlar. Bu çok uzun bir silindir şeklinde gitmesi gerekiyor. Yani görüyorsunuz boylu boyunca çevireceğiz bunu. Tek bir tanesi yeterli olmayacak. Ek yapa yapa gideceğiz. Onun için ne yapıyorsun? Bunları böyle olabildiğince 8-10 tane çıkaracağım bundan. Kesmeye devam ediyorum hepsini dikkatli bir şekilde. Bunlara da şeklini verdim. Tadına da baktım var ya, öyle güzel ki böyle portakalla süt birleşince deli efsane bir şey olmuş. Şunları şöyle dikkatlice bir tabağın içerisine aldım ve bunları yine aynı şekilde buzluğa atıyorum. Evet, diğerini de çıkardım. O aşamayı atladım. Bunları da aynı şekilde diğerlerine yaptığım gibi şöyle uzun ince kesiyorum. Zaten boyutu az çok belli. Kalınlığından bahsediyorum tabi. Bu kadar yeterli. Hepsini bu şekilde kesiyorum. Bunu da kestik. Patates kızartmasının pişmemiş haline benzedi tipi. Bunu da buzluğa atıyorum. Evet arkadaşlar, 3 saat bu şekilde bekletiyorum. 3 saat beklettim. Şöyle dışarı çıkarayım. Göstereyim başta size. Çok güzel oldular. Özellikle şu pembe olanın etrafını, kenarlarını biraz ovalleştirdim arkadaşlar. Sarı ve pembe dondurmayı çıkardım. Şimdi etrafına dolayacağım. Tek tek çıkarın arkadaşlar erimesin diye. Başta sarıyla başlıyoruz. Şöyle tutuyorum. Üzerine bir parça bastırıyorum. İyice bastırmakta fayda var. Çok da değil tabi. Etrafına burada dolamak gerekiyor arkadaşlar. Görüyor musun? Arada ne yapacağız?
Turuncuya bir yol bırakmamız gerekiyor. Hemen yan tarafı boş zaten görüyorsunuz. Bunu böyle çevire çevire istediğimiz kıvama getiriyoruz. O twister'ımı biraz da yakınlaştırdım gördüğünüz gibi. Evet, yetmeyeceği için bir tane daha çıkardım ve ne yapıyorum? Birleştiriyorum ve etrafına bu şekilde dolamaya devam ediyorum. Limonlu dondurmayı etrafına doladım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi portakallı dondurmayı dışarıya çıkarıyorum. Evet, portakallı da geldi. Aynı şekilde arkadaşının yanına şöyle tatlı tatlı ekliyorum. Bir parça bastırıyorum. İyice bir yer etsin. Aralardan, derelerden şöyle geçire geçire gerçekten çok keyifli ya. Şu şekilde etrafına dolamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane daha getirdim. Ek yapacağım. Şöyle birleştiriyorum ve dolamaya devam ediyorum burada. Evet arkadaşlar, son hali bu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu hızlıca buzluğa götürelim. Evet, yarım saat beklettim. Hızlıca açıyorum bunu. Şöyle göstereyim size. Formunu da korudu. Hızlıca dışarı çıkarıyorum bunu. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle bir çıkarıyorum. Şu üst kısmını da göstereyim. 3 farklı renkli oldu. İç kısmı pembe, bir turuncu hakim, daha sonra sarı geliyor. Bu şekilde halkalar dizildi. Tam istediğimiz kıvama gelmiş durumda. Görüntü olarak bence benzedi. Tabii ki ufak tefek farklılıklar var. Böyle oynamalar yapmak istedim ama çok da üzerine gitmek istemiyorum. Çünkü eriyor arkadaşlar. Bu tarifin en büyük zorluğu zaten bu. Yoksa yapması inanılmaz basit. Dondurmasını yapması, kesmesi çok basit. Ama elinizde eridiği için sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Onun için çok fazla müdahalede de bulunmadım. Ne yapıyorum? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo. Çok güzel ya. Gerçekten çok başarılı olmuş. O dışarıda aldığımızın, yani şöyle söyleyeyim, ben biraz farklı yaptım. Kendi istediğim meyveleri kullandım. Yani kendi istediğim aromaları kullandım. Ama dışarıdan alınan dondurmaya inanılmaz benziyor. Yani bir arkadaşınız gelse verseniz, söylemeseniz bunu başka bir yerden aldım deseniz gerçekten inanır böyle. Ev yapımı gibi değil de dışarıdan alınmış bir lezzete inanılmaz yakın. Şöyle devam ediyorum. Çok iyi. Bu yanda limon, portakal inanılmaz yakışmış. Özellikle limonla portakal inanılmaz ama inanılmaz yakışmış. Çok keyifli. Çok başarılı ya. Yani ben şekil vermekle uğraşamam dersin. Gidersin, ne yaparsın? Bir bardağın içerisine eklersin. Üzerine çubuğu batırırsın. Ondan sonra çıkarıp yine tüketebilirsin. Hatta kat kat renk yaparsın. Böyle alırsın bir tane su bardağını. En dip kısma portakalı eklersin, dondurursun. Ardından limonu eklersin, dondurursun. Ardından en son şu böğürtlenli veya karadut ne istiyorsan onu eklersin. Çubuğu da en son batırırsın üzerine. Çıkarıp yine böyle aynı lezzeti yakalayabilirsin uğraşmak istemiyorsan.
Bu bardağı da kenara alalım bu arada. Arkadaşlar, biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.